Birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, arkadaşlar şu anda bir
Özgür sen. Ben video çekiyorum. Video çekmiyorsun konuşuyor mu?
arkadaşlar
Çekersin. Maç atarsın. Niye aradın?
tamam.
Savaş topu
Arkadaşlar savaş topu tamam zurna açar mıyız? Arkadaşlar istemiş dedim.
Savaş topu.
Açıyorum.
Aç savaş topu.
Smack attack!
Hangi yerden?
Tough as nails, hard as a rock.
Bunları bak şimdi.
Yok.
Let's play!
Arkadaşlar bir hesabım daha var, onu da göstereceğim. Videoda göstereyim.
Smack attack! Hey! Oh my gosh!
O, o, o ondan da video çekeceğim. İki hesabım oldu.
Batter up! Watch it, nerd! Here I go.
Ama beni alacak da o çok kaçmış. Oha Shelly neredesin?
Somebody order a knuckle sandwich? Somebody order a knuckle sandwich?
Sen de prosun diyorlar.
Watch it, nerd! Oh my gosh!
Şansını
Let's play!
Şansıma
Hey, show some respect! Here I go.
e, I D'mi söyleyeceğim arkadaşlar. Siz de benimle e, oynayabilirsiniz ve videolarıma gelebilirsiniz.
Let's play!
Yüzünden geçti yani.
Dur arkadaşlar söylüyorum. Ayarlar Supercell.
Too pretty for pain.
Ben şey yapayım mı?
Dur bir bakayım.
Bak ne
Bu ne lan? Arkadaşlar şimdi ulan I D'mi söyleyemiyorum ya. Bir I D'mi söyleyebilsem. Nereden söyleyeyim? Supercell. Ya benim Umut I D'm ne ya? Unuttum. Ayarlara. I D'm P I P sıfır iki Q sekiz G R dokuz arkadaşlar.
Maç alabiliriz kanka.
Arkadaşlar e, bir tane e, şey de e, yapabilirim.
Geliyor adam olsana.
Canlı yayın da yapabilirim arkadaşlar.
Doğru abone ol.
Ama istemiyorum, video çekeceğim. Çekiyorum lan.
Rosa Multi'yi gördü adam oldu.
Arkadaşlar neyse.
Rosa Multi'yi gördü adam oldu.
Arkadaşlar şimdi e, Minecraft oynayacağım.
Adam ol lan Rosa. Di geber lan. Abi be haydi dibinden döndü.
Minecraft oynayacağım arkadaşlar.
Bir maç daha atalım.
Size nereden indirileceğini gösterdim bir diğer videomda.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Hoşçakalın.
Tamam arkadaşlar. E, ben demedim onu. Umut dede çöl köyü. Ben arkadaşlar orada yaşıyorum.
Tamamdır. Şimdi gerekli animasyonlarımızı da yapalım.
Ben animasyon yapmadan atacağım. Biraz like gelsin de.
Şimdi Özgürcüm. İlk önce şu oyun dünyasının şeyini koyduk. Sonra videomuzu alalım.
Arkadaşlar tamam geldim. Heh, tamam köl köyü.
Tamamdır. Video hazırdır. Heh. Şimdi abi müzikler.
Çöl köyü, ay çöl köyü. Çöl, çöl.
Glitch ne ya?
Arkadaşlar işte burası benim evimdi.
Özgür sen sussana.
Bu ne lan? Arkadaşlar bu sesleri siz önemsemeyin. Umut dayım da bir tane video çekmiş. Onun efektlerini yapıyor. Ya Umut biraz sesini kıs. Video çekiyoruz şurada. Al ya ya selamet, ya sabır.
Glitch'in kodunu açalım bir.
Ya sabır. Ya sabır.
Sana ya sabrı şimdi göstereceğim. Hı.
Ya Umut senden çok abone olacağım biliyorum. Biliyorum. Hatta bin aboneye şimdiden arkadaşlar şimdiden iddiaya gireceğiz arkadaşlar. Bir videoda iddia videosu olacak. Ee, bunu sakın unutmayın. Bugün bir iki, iki video attım arkadaşlar sizin için. Ay, lan Minecraft'tan çıktım yanlışlıkla.
Efektlere girdik.
Profil ya profil ya oluşturmayacağım.
Efektler.
Dur. Elmas bu. Elmas bu. Ya üf, bir yerden de aa yaratıcı moddaydım, unutmuşum arkadaşlar. Yorumlara yazmanıza gerek yok. Sonradan görmeyeyim şimdi. Çünkü bu Mobizen'den arkadaşlar.
Ya öf arkadaşlar. Özür dilerim. Bu video biraz kötü olmuş olabilir. Başlayacağım şimdi ona. İki dakika sonra. Bir zümrütüm vardı benim. Nereye gitti? Bunları ben aldım. Heh, zümrüt. Tamam. Heh, sen buraya gel. Köylülerle takas yapacağım. altmış dört ekmek alacağım. Yiyeceğim. Açlıktan ölebilirim. Gerçek hayat gibi. Ulan çocuk gel lan şunu götür. Gel. Gel lan çocuk. Çocuk bak gel. Ben seninle takas yapacağım. Ya.
Tamam. Teşekkürler.
He, ben de bunu adam sandım. Küçük adam olmaz ama ya. Neyse. Ya. Heh, bu ne? Heh, burası benim evim. Neyse. Yeni ev aldım. Heh.
Tamam.
Sattım diğer evi. <laughs> Arkadaşlar. Sattım derken öyle sattım değil.
Videoyu kaydettim.
Neyse. Ulan ya illa ki buraya gireceğiz değil mi? Al. At. At. Zümrüt. Ya zümrüt kılıç yapamıyorsan ne alaka yani? Dur. Gir.
Zümrütten kılıç yapılmaz ki.
Zümrüt kılıç keşke olsaydı. At ya. Şunları da koy, belki işimize yarar. Yaratıcı moddayım yine. Ya. Bir evi yıkacağım. Ya anne üf, bir video çekiyorum.
Tamam.